Artık merhamet yok, dönmek geri, ben sevmem goy goy pek. O yüzden alayına tavrım net. Artık Biden mumble rap, hala ben tek. Siz hepiniz vek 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 rapiniz. Zatsikinde kelebek etkisi gibi tepki çekti presende, tek bir diss dahi yapmadım, geri vitesiniz. Umarım tükenir nesliniz. Game over, bittiniz, gel. Pesimist Mary Jane, Mary Jane böyle tek mi çift mi? Blackjack direkt zevk içinde. Siktir etmek de bitmez ki şimdi herkes bir ticaret peşinde. Aman o Mender, Ezel ve Fero birden magazin televizyon gündemlerine girip hello derken Elanur Mero Rain Man nereden çıktı fenomenlere boyun eğmem, troll beyinlere rol vermem. Oh yeah man, gol yemem. Altın kolyeli postmodern afro trap'le de homojen tipler olsunlar düşman, no problem. Zaten çıktım kontrolden, gezdim hep konser konser imzalarken poster moster, sosyal medya ve YouTube fenomenleri bağırıyorlar, sözler çok sert, yetmiyor kafiyeler bazen, piyasaları ediyorum kanser, piyasayı da siktir et Roxilla'yım artık, tanışalım şahsen. Herkes beni mi deniyor bilemiyorum, hemen hemen Everest'te dengim, bunu göremiyorsanız hemen L S D'yi bırakın, yeni bir beste ilki rap, af dilemiyorum o pezevenklerden. Geleneksel yetenekler sıvı ecele istersen, önüme geçemez acemileri, bırakmam mikrofonu bu kaderim sersem. Medet bekle kanabisten sen, hedef seç bu kara listemden. Gerek yok ki para psikolojilerini bozmuş hepsi savaş isterken baltaları gömdüm, arkamı döndüğüm an hakkımda konuşana kargaların ömrü bitmek üzere, rap kavgaları gördüm. Evet rap hep tayfaları böldü. Mete tek başına bu sayfaları döndürürken kesti kaypakların önünü. Beni bu çaylaklardan ayıran hayvan gibi rhyme yapmaktan ötürü parano yaklaşmam. Hmm, öyleyse savaşmak şart. Parayı taştan çıkartıp geçtim alayıyla taşşak. Bu yavşakların çarşafı bittiğinde kalıyorlar fener görmüş tavşan misali, ne yapacaklarını bilmiyorlar, o yüzden bana bulaşıyorlar ancak. Bıktım lan sürtüklerden bahsedip kültürden dem vuran fütüristiklerden. Bu riski benden başkası kaldıramaz. Sildiğim her lanet ismin markasına istinaden egoist pislikleri sistem halen. Listelere girmek için ağlamayın sikinizde değilse madem. Bu pis müdahalem ve mistik hamlem, lirik sıkarken isabet almam istisna yok. Mod iki dört iki Uzi fark etmez isminiz birader. El alem Lil Zey kim bilmiyordu Onur Dinç ve raptiyse rağmen. Beyoncé değil ama Gülşen olabilirsin ama asla değilsin ay ben bu piyasada geçmez hiçbir namen. Ich bin Turkish Rap King ilaveten hepiniz oldunuz piştin haber. Komutanım ben içtim haber. Orta sınıf pis bir mahalleden çıkmak için müthiş bir bahanem vardı. Gerçekleri şimdi daha sert söylüyorum artık. Jesus Christ man. Pekala keselim tantanayı, rahat olayım arkama yaslanayım, seyredeyim boktan manzarayı, katlanarak çalkalayın, çarşafı yalayın ve de saçmalayın, çakma prodüksiyonlarınıza bot bastırın, asla emek harcamayın. Anlamadınız sanırım yaptığım rap çakraların kapalı bir punchla bayıltırım. Nestefe gibi değiştiremem ağzımı her siktiğim canlı yayın. Kusura bakma gerçekleri söylerim, beceremem ki saklamayı, piyasadaki salaklar gibi rol yapamam, neden sizle arkadaş kalayım? Her fırsatta darmadağın olmalarına rağmen bana laf sallamayı görev edinmiş elli kilo dallamaları geçtim de Keyşan'ı yapmalıyım ha? Yine de yoldan sapmamalıyım, rahat takılıp kafaya takmamalıyım ama patlamaya hazır bomba gibiyim ve bence Rap'in şah damarıyım, laf kalabalığına vaktim yok. Alt tarafı dalga geçiyorum, atlamayın. Hatta kalın, bekleyin, çatlamayın. Gidip eskortlara yavşamayın. Kendi kendimin patronuyum, niye Ali Ağaoğlu'ndan maaş alayım? Beynimizde savaşalım isterdim de hepsinin şarjörü boştu bayım. Kusura bakmayın bu sıradan kayıt. Sikime takmayıp yaptım, hadi küsüratı hesaplayın. Bir süre saklayın, üstüne oturun saplayın. Küfür yasak mı? Hayır, beni saçma sapan şaklabanlardan ayıran esas olayım. Hayırdır sen beni ne sandın dayı? Kesin anladın mı sayıklamayı. Geri dönüş yok, tersine gidiyorum inadına bu sefer. Söylesene kaybedecek bir şey yoksa ne fark eder? Karanlık aydınlanır, bir kıvılcım yeter. Kabusların sonu geldi artık, geri dönüş yok. Tersine gidiyorum inadına bu sefer. Söylesene kaybedecek bir şey yoksa ne fark eder? Karanlık aydınlanır, bir kıvılcım yeter. Nasıl olsa bitecek bir gün bütün hikayeler. Artık merhamet yok, dönmek geri ben sevmem goy goy pek. O yüzden alayına tavrım net. Artık baydım mumble rap, hala ben tek. Siz hepiniz vek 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 rapiniz. Zat sikinde kelebek etkisi gibi tepki çekti presende tek bir diss dahi yapmadım, geri vitessiniz. Umarım tükenir nesliniz. Game over, bittiniz gel. Pessimist. Mary Jane, Mary Jane böyle tek mi çift mi? Blackjack direkt zevk içinde. Siktir etmek de bitmez ki şimdi herkes bir ticaret peşinde. Aman o Mender Ezel ve Fero birden magazin televizyon gündemlerine girip hello derken Elanur Mero. Rain Man nereden çıktı fenomenlere boyun eğmem, troll beyinlere rol vermem. Oh yeah man, gol yemem. Altın kolyeli postmodern afro trap'te de homojen tipler olsunlar düşman no problem. Zaten çıktım kontrolden, gezdim hep konser konser imzalarken poster moster sosyal medya ve YouTube fenomenleri bağırıyorlar, sözler çok sert, yetmiyor kafiyeler bazen, piyasaları ediyorum kanser, piyasayı da siktir et Roxilla'yım artık tanışalım şahsen. Herkes beni mi deniyor bilemiyorum, hemen hemen Everest'te dengim, bunu göremiyorsanız hemen L S D'yi bırakın yeni bir beste ilki rap af dilemiyorum o pezevenklerden. Geleneksel yetenekler sıvı ecele istersen, önüme geçemez acemileri bırakmam mikrofonu bu kaderim sersem. Medet bekle kanabisten sen, hedef seç bu kara listemden. Gerek yok ki para psikolojilerini bozmuş hepsi savaş isterken baltaları gömdüm arkamı döndüğüm an hakkımda konuşana kargaların ömrü bitmek üzere rap kavgaları gördüm. Evet rap hep tayfaları böldü. Mete tek başına bu sayfaları döndürürken kesti kaypakların önünü. Beni bu çaylaklardan ayıran hayvan gibi rhyme yapmaktan ötürü parano yaklaşmam. Hmm, öyleyse savaşmak şart. Parayı taştan çıkartıp geçtim alayıyla taşşak. Bu yavşakların çarşafı bittiğinde kalıyorlar fener görmüş tavşan misali, ne yapacaklarını bilmiyorlar, o yüzden bana bulaşıyorlar ancak. Bıktım lan sürtüklerden bahsedip kültürden dem vuran fütüristiklerden. Bu riski benden başkası kaldıramaz, sildiğim her lanet ismin markasına istinaden egoist pislikleri sistem halen. Listelere girmek için ağlamayın sikinizde değilse madem. Bu pis müdahalem ve mistik hamlem, lirik sıkarken isabet almam istisna yok. Mod iki dört iki Uzi fark etmez isminiz birader. El alem Lil Zeykin bilmiyor Onur Dinç ve raptiyse rağmen Beyoncé değil ama Gülşen olabilirsin ama asla değilsin ay ben bu piyasada geçmez hiçbir namen. Ich bin Turkish Rap King ilaveten hepiniz oldunuz piştin haber. Komutanım ben içtim haber. Orta sınıf pis bir mahalleden çıkmak için müthiş bir bahanem vardı. Gerçekleri şimdi daha sert söylüyorum artık. Jesus Christ man. Pekala keselim tantanayı, rahat olayım arkama yaslanayım, seyredeyim boktan manzarayı, katlanarak çalkalayın, çarşafı yalayın ve de saçmalayın, çakma prodüksiyonlarınıza bot bastırın, asla emek harcamayın. Anlamadınız sanırım yaptığım rap çakraların kapalı bir punchla bayıltırım. Nescafe gibi değiştiremem ağzımı her siktiğim canlı yayın. Kusura bakma gerçekleri söylerim, beceremem ki saklamayı, piyasadaki salaklar gibi rol yapamam, neden sizle arkadaş kalayım? Her fırsatta darmadağın olmalarına rağmen bana laf sallamayı görev edinmiş elli kilo dallamaları geçtim de Keyşan'ı yapmalıyım ha? Yine de yoldan sapmamalıyım, rahat takılıp kafaya takmamalıyım ama patlamaya hazır bomba gibiyim ve bence Türkçe rapin şah damarıyım. Laf kalabalığına vaktim yok, alt tarafı dalga geçiyorum, atlamayın, hatta kalın, bekleyin, çatlamayın, gidip eskortlara yavşamayın. Kendi kendimin patronuyum, niye Ali Ağaoğlu'ndan maaş alayım? Beynimizde savaşalım isterdim de hepsinin şarjörü boştu bayım, kusura bakmayın bu sıradan kayıt sikime takmayıp yaptım, hadi küsuratı hesaplayın, bir süre saklayın, üstüne oturun saplayın, küfür yasak mı? Hayır, beni saçma sapan şaklabanlardan ayıran esas olayım. Hayırdır sen beni ne sandın dayı? Kesin lan adımı sayıklamayın. Geri dönüş yok, tersine gidiyorum inadına bu sefer. Söylesene kaybedecek bir şey yoksa ne fark eder? Karanlık aydınlanır, bir kıvılcım yeter. Kabusların sonu geldi artık geri dönüş yok. Tersine gidiyorum inadına bu sefer. Söylesene kaybedecek bir şey yoksa ne fark eder? Karanlık aydınlanır, bir kıvılcım yeter. Nasıl olsa bitecek bir gün bütün hikayeler. Artık merhamet yok dönmek geri, ben sevmem goy goy pek. O yüzden alayına tavrım net. Artık baydım mumble rap, hala ben tek. Siz hepiniz vek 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 hepiniz. Zat sikinde kelebek etkisi gibi tepki çekti presende tek bir diss dahi yapmadım, geri vitessiniz. Umarım tükenir nesliniz. Game over, bittiniz gel. Pessimist. Mary Jane, Mary Jane böyle tek mi çift mi? Blackjack direkt zevk içinde, siktir etmek de bitmez ki şimdi herkes bir ticaret peşinde. Aman Norm Ender, Ezel ve Fero birden magazin televizyon gündemlerine girip hello derken Elanur Mero Rain Man nereden çıktı fenomenlere boy neymem troll beyinlere rol vermem oh yeah man gol yemem. Altın kolyeli postmodern afro trap'le de homojen tipler olsunlar düşman no problem. Zaten çıktım kontrolden, gezdim hep konser konser imzalarken poster moster sosyal medya ve YouTube fenomenleri bağırıyorlar, sözler çok sert yetmiyor kafiyeler bazen piyasaları ediyorum kanser piyasayı da siktir et Roxillayım artık tanışalım şahsen. Herkes beni mi deniyor bilemiyorum hemen hemen Everest'te dengim bunu göremiyorsanız hemen L S D'yi bırakın yeni bir beste ilki rap af dilemiyorum o pezevenklerden. Geleneksel yetenekler sıvı ecele istersen önüme geçemez acemileri bırakmam mikrofonu bu kaderim sersem. Medet bekle kanabisten sen hedef.
Seç bu kara listemden. Gerek yok ki para psikolojilerini bozmuş hepsi savaş isterken. Baltaları gömdüm arkamı döndüğüm an hakkımda konuşana kargaların ömrü bitmek üzere rap kavgaları gördüm. Evet rap hep tayfaları böldü. Mete tek başına bu sayfaları döndürürken kesti kaypakların önünü. Beni bu çaylaklardan ayıran hayvan gibi rhyme yapmaktan ötürü parano yaklaşmam. Hmm, öyleyse savaşmak şart. Parayı taştan çıkartıp geçtim alayıyla taşşak. Bu yavşakların çarşafı bittiğinde kalıyorlar fener görmüş tavşan misali, ne yapacaklarını bilmiyorlar, o yüzden bana bulaşıyorlar ancak. Bıktım lan sürtüklerden bahsedip kültürden dem vuran fütüristiklerden. Bu riski benden başkası kaldıramaz, sildiğim her lanet ismin markasına istinaden egoist pislikleri sistem halen. Listelere girmek için ağlamayın sikinizde değilse madem. Bu pis müdahalem ve mistik hamlem, lirik sıkarken isabet almam istisna yok. Mod iki dört iki Uzi fark etmez isminiz birader. El alem Lil Zey kim bilmiyordu Onur Dinç ve rapçiyse rağmen. Beyoncé değil ama Gülşen olabilirsin ama asla değilsin ay ben bu piyasada geçmez hiçbir namen. Ich bin Turkish Rap King ilaveten hepiniz oldunuz piştin haber. Komutanım ben içtim haber. Orta sınıf pis bir mahalleden çıkmak için müthiş bir bahanem vardı. Gerçekleri şimdi daha sert söylüyorum artık. Jesus Christ man. Pekala keselim tantanayı, rahat olayım arkama yaslanayım, seyredeyim boktan manzarayı, katlanarak çalkalayın, çarşafı yalayın ve de saçmalayın, çakma prodüksiyonlarınıza bot bastırın, asla emek harcamayın. Anlamadınız sanırım yaptığım rap çakraların kapalı bir punchla bayıltırım. Nestefe gibi değiştiremem ağzımı her siktiğim canlı yayın. Kusura bakma gerçekleri söylerim, beceremem ki saklamayı, piyasadaki salaklar gibi rol yapamam, neden sizle arkadaş kalayım? Her fırsatta darmadağın olmalarına rağmen bana laf sallamayı görev edinmiş elli kilo dallamaları geçtim de Keyşan'ı yapmalıyım ha? Yine de yoldan sapmamalıyım, rahat takılıp kafaya takmamalıyım ama patlamaya hazır bomba gibiyim ve bence Türkçe rapin şah damarıyım. Laf kalabalığına vaktim yok, alt tarafı dalga geçiyorum, atlamayın, hatta kalın, bekleyin, çatlamayın, gidip eskortlara yavşamayın. Kendi kendimin patronuyum, niye Ali Ağaoğlu'ndan maaş alayım? Beynimizde savaşalım isterdim de hepsinin şarjörü boştu bayım, kusura bakmayın bu sıradan kayıt sikime takmayıp yaptım, hadi küsüratı hesaplayın, bir süre saklayın, üstüne oturun saplayın, küfür yasak mı? Hayır, beni saçma sapan şaklabanlardan ayıran esas olayım. Hayırdır sen beni ne sandın dayı? Kesin anladığımı sayıklamayın. Geri dönüş yok, tersine gidiyorum inadına bu sefer. Söylesene kaybedecek bir şey yoksa ne fark eder? Karanlık aydınlanır, bir kıvılcım yeter. Kabusların sonu geldi artık geri dönüş yok. Tersine gidiyorum inadına bu sefer. Söylesene kaybedecek bir şey yoksa ne fark eder? Karanlık aydınlanır, bir kıvılcım yeter. Nasıl olsa bitecek bir gün bütün hikayeler.
Artık merhamet yok dönmek geri, ben sevmem goy goy pek. O yüzden alayına tavrım net. Artık Biden mumble rap hala ben tek. Siz hepiniz vek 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 hepiniz. Zatsikinde kelebek etkisi gibi tepki çekti presende tek bir diss dahi yapmadım, geri vitesiniz. Umarım tükenir nesliniz. Game over, bittiniz. Gel. Pessimist. Mary Jane, Mary Jane böyle tek mi çift mi? Blackjack direkt zevk içinde. Siktir etmek de bitmez ki şimdi herkes bir ticaret peşinde. Aman o Mender Ezel ve Fero birden magazin televizyon gündemlerine girip hello derken Elanur Mero Rain Man nereden çıktı fenomenlere boy neymem troll beyinlere rol vermem oh yeah man. Gol yemem. Altın kolyeli postmodern afro trap'te de homojen tipler olsunlar düşman no problem. Zaten çıktım kontrolden gezdim hep konser konser imzalarken poster moster sosyal medya ve YouTube fenomenleri bağırıyorlar sözler çok sert yetmiyor kafiyeler bazen piyasaları ediyorum kanser piyasayı da siktir et çok silleyim artık tanışalım şahsen herkes beni mi deniyor bilemiyorum hemen hemen Everest'te dengim bunu göremiyorsanız hemen L S D'yi bırakın yeni bir beste ilki rap af dilemiyorum o pezevenklerden geleneksel yetenekler sıvı ecele istersen önüme geçemez acemileri bırakmam mikrofonu bu kaderim sersem medet bekle kanabisten sen hedef seç bu kara listemden gerek yok ki para psikolojilerini bozmuş hepsi savaş isterken baltaları gömdüm arkamı döndüğüm an hakkımda konuşana kargaların ömrü bitmek üzere rap kavgaları gördüm evet rap hep tayfaları böldü Mete tek başına bu sayfaları döndürürken kesti kaypakların önünü beni bu çaylaklardan ayıran hayvan gibi rhyme yapmaktan ötürü parano yaklaşmam. Hmm, öyleyse savaşmak şart. Parayı taştan çıkartıp geçtim alayıyla taşşak. Bu yavşakların çarşafı bittiğinde kalıyorlar fener görmüş tavşan misali ne yapacaklarını bilmiyorlar o yüzden bana bulaşıyorlar ancak. Bıktım lan sürtüklerden bahsedip kültürden dem vuran fütüristiklerden. Bu riski benden başkası kaldıramaz sildiğim her lanet ismin markasına istinaden egoist pislikleri sistem halen. Listelere girmek için ağlamayın sikinizde değilse madem bu pis müdahalem ve mistik hamlem lirik sıkarken isabet almam istisna yok mod iki dört iki Uzi fark etmez isminiz birader. El alem Lil Zey kim bilmiyordu Onur Dinç ve raptiyse rağmen Beyoncé değil ama Gülşen olabilirsin ama asla değilsin ay ben bu piyasada geçmez hiçbir namen. Ich bin Turkish Rap King ilaveten hepiniz oldunuz piştin haber. Komutanım ben içtim haber. Orta sınıf pis bir mahalleden çıkmak için müthiş bir bahanem vardı. Gerçekleri şimdi daha sert söylüyorum artık. Jesus Christ man. Pekala keselim tantanayı, rahat olayım arkama yaslanayım, seyredeyim boktan manzarayı, katlanarak çalkalayın, çarşafı yalayın ve de saçmalayın, çakma prodüksiyonlarınıza bot bastırın asla emek harcamayın. Anlamadınız sanırım yaptığım rap çakraların kapalı bir punchla bayıltırım, Nestefe gibi değiştiremem ağzımı her siktiğim canlı yayın. Kusura bakma gerçekleri söylerim beceremem ki saklamayı, piyasadaki salaklar gibi rol yapamam neden sizle arkadaş kalayım. Her fırsatta darmadağın olmalarına rağmen bana laf sallamayı görev edinmiş elli kilo dallamaları geçtim de Keyşan'ı yapmalıyım ha yine de yoldan sapmamalıyım, rahat takılıp kafaya takmamalıyım ama patlamaya hazır bomba gibiyim ve bence Türkçe rapin şah damarıyım. Laf kalabalığına vaktim yok alt tarafı dalga geçiyorum atlamayın hatta kalın bekleyin Gidip eskortlara yavşamayın. Kendi kendimin patronuyum, niye Ali Ağaoğlu'ndan maaş alayım? Beynimizde savaşalım isterdim de hepsinin şarjörü boştu bayım. Kusura bakmayın bu sıradan kayıt sikime takmayıp yaptım, hadi küsüratı hesaplayın. Bir süre saklayın, üstüne oturun saplayın. Küfür yasak mı? Hayır, beni saçma sapan şaklabanlardan ayıran esas olayım. Hayırdır sen beni ne sandın dayı? Kesin anladığımı sayıklamayın. Geri dönüş yok, tersine gidiyorum inadına bu sefer. Söylesene kaybedecek bir şey yoksa ne fark eder? Karanlık aydınlanır, bir kıvılcım yeter. Kabusların sonu geldi artık geri dönüş yok. Tersine gidiyorum inadına bu sefer. Söylesene kaybedecek bir şey yoksa ne fark eder? Karanlık aydınlanır, bir kıvılcım yeter. Nasıl olsa bitecek bir gün bütün hikayeler. Artık merhamet yok dönmek geri, ben sevmem goy goy pek. O yüzden alayına tavrım net. Artık baydım mumble rap, hala ben tek. Siz hepiniz vek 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 rapiniz. Zat sikinde kelebek etkisi gibi tepki çekti presende tek bir diss dahi yapmadım, geri vitessiniz. Umarım tükenir nesliniz. Game over, bittiniz. Gel. Pesimist Mary Jane, Mary Jane böyle tek mi çift mi? Blackjack direkt zevk içinde, siktir etmek de bitmez ki şimdi herkes bir ticaret peşinde. Aman o Ender Ezhel ve Fero birden magazin televizyon gündemlerine girip hello derken Elanur Mero Rain Man nereden çıktı fenomenlere boyun eğmem, troll beyinlere rol vermem. Oh yeah man, gol yemem. Altın kolyeli postmodern afro trap'le de.